Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size ekonomimizi ve döviz piyasalarını ilgilendiren iki analiz yapacağız. Bunlardan birincisi Merkez Bankamızın açıkladığı yeni rakamlar var. Bu rakamlar döviz piyasasını yakından ilgilendiriyor. Bu rakamların detaylarını vereceğim size. İkincisi de siyasi bir analiz yapacağız. Burada dış politikadan önemli gelişmeler var. Burada dış politikayı ayrıntılı bir şekilde mercek altına yatırdığımız zaman döviz piyasalarını da ilgilendirecek rüzgarların önümüzdeki dönemde kuvvetli eseceğini göreceğiz. Değerli arkadaşlarım, ilk önce Merkez Bankası verisiyle başlayalım isterseniz ki buna da geçmeden önce konuyu daha rahat anlamamız için şöyle küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Bakın, ekonomideki dövizin nereye gideceğine dair bir fikir sahibi olmak istiyorsak bizim bakmamız gereken ilk önce iki tane önemli veri var. Bunlardan birincisi güncel döviz gelirlerimizle döviz giderleri arasındaki farkı takip ettiğimiz cari işlemler dengesi, yani bu ödemeler dengesi olarak bildiğimiz mevzu arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Döviz trafiğini belli bir dönem için takip ediyoruz. Bir döviz akışını takip ediyoruz. Akıştan kastım da şu arkadaşlar, yani Türkiye'nin ne kadar bir yıl içinde döviz geliri olmuş, ne kadar döviz gideri olmuş, bu aradaki farka bakıyoruz ve bir de dönüp kasaya bakıyoruz. Vaziyet nedir? Buna göre konuşuyoruz. Şimdi eğer giderler gelirlerden fazlaysa diyoruz ki cari açık verdik. Dönüyoruz kasaya bakıyoruz. Kasada bu açığı kapatacak para var mı yok mu? Şimdi en son bakan e, hanımefendi açıkladığında ne demişti? iki bin yirmi yılı için elli milyar dolarlık bir açığımız vardı. Dönüp kasaya baktığımız zaman da işte on üç milyar dolar görünen bir para var. Ama swap'ı düştüğümüzde kırk kırk beş milyar dolar eksi. İşte zaten döviz piyasalarındaki kırılganlığın birinci sebebi bu. İkinci olayda dövizin nereye gideceğine dair bize fikir verecek ikinci olayda işte bakın onu da Merkez Bankası yeni açıkladı. Nedir arkadaşlar? Açıkladığı da şu: uluslararası yatırım pozisyonu denilen bir veri var arkadaşlar. Nedir bu uluslararası yatırım pozisyonu? Onu anlatayım. Genelde böyle YouTube'da dikkat ediyorum ya da gazetelerde de uluslararası yatırım pozisyonu ile ilgili çok fazla açıklama e, yapılmıyor. Çünkü birazcık insanlar bu konuya uzak. Bakın onu biraz açalım şimdi burada. Bilginiz olsun. Şimdi bu gösterge değerli arkadaşlarım ülkenin döviz durumunun yapısal bir e, şeklini ortaya koyuyor. Yani e, kısaca şu: ülkenin döviz varlıkları yani alacaklarıyla ülkenin döviz borçları arasındaki farkı koyuyor. Yani bütün döviz alacaklarınız, yurt içindeki, yurt dışındaki bütün döviz borçlarınızı karşılaştırıp aradaki fark artı mı eksi mi buna bakıyoruz arkadaşlar.
Yani kabaca Türkiye'nin e, döviz alacağı ve döviz borcu arasındaki fark diyelim buna. Peki döviz varlığı diyoruz. Döviz varlığı tanımının içine neler giriyor dediğimizde bakın şunlar giriyor. Türklerin yurt dışındaki yatırımları, Türklerin yurt dışı paraları, yurt içindeki dövizlerimiz, hepimizin hesaplardaki dövizleri, Merkez Bankası'nın rezervi, bankaların e, tuttuğu e, rezerv paralar ve altın mevcutları, bütün bunlar işte bizim döviz varlığımız olarak karşımıza çıkıyor. Bir de bunun karşısında döviz yükümlülüklerimiz var. Yani döviz borçlarımız var. Döviz borçlarımız nedir dediğimizde bakın orada da yabancıların Türkiye'deki yatırımları, doğrudan ve portföy yatırımları. Mesela adam gelmiş buraya tahvil almış, hisse senedi almış. Diğeri bankadaki yabancılara ait dövizler. Kamunun ve özel sektörün arkadaşlar kullandığı krediler ve borçlar da demek ki döviz yükümlülüğü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi işte bakın bu alacaklarla borçlar arasındaki farkı açıklıyor Merkez Bankası ve Kasım iki bin yirmi dönemine ilişkin rapor önümde arkadaşlar, oradan bakıp okuyacağım size. Diyor ki uluslararası yatırım pozisyonumuz şu. Buna göre, rapora göre arkadaşlar geçen yılın Kasım sonu itibariyle Türkiye'nin yurt dışı, yurt dışı varlıkları iki bin on dokuz yıl sonuna kıyasla yüzde dokuz nokta yedi azalarak iki yüz yirmi sekiz nokta altı milyar dolar, yükümlülükleri yani borçları ise yüzde iki nokta altı artışla altı yüz on dört nokta beş milyar dolar olarak gerçekleşmiş. Bakın arkadaşlar, alacaklar iki yüz yirmi sekiz, borçlar altı yüz on dört ve Türkiye'nin yurt dışı varlıkları ve yükümlülüklerinin farkı olarak tanımlanan net U Y P Kasım iki bin yirmide eksi iki yüz seksen beş nokta dokuz milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. üç yüz seksen beş milyar dolarlık bir eksi rakamıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bakın bu rakam, bu rakam kıyaslayalım. iki bin on dokuz sonunda üç yüz kırk beş milyar dolarmış. Şimdi üç yüz kırk beş milyar dolardan üç yüz seksen beş milyar dolara çıkmış. Ben raporun alt detaylarıyla e, sizi sıkmayacağım ama burada rezervlere falan baktığımızda, yani bizim Merkez Bankası'nın, bankaların falan orada gerçekten çok sert düşüşler var. İşte bu da e, çok hayra alamet bir durum değil. Bu rakam değerli arkadaşlarım üç yüz seksen beş milyar dolar. Yani bu hepimizin borcu. E, bu rakam e, gayri safi milli hasılanın yarısını geçmiş durumda ki yarısını geçtiği dönemde de işte iktisat teorisinde diyorlar ki bu olay sizin döviz piyasalarınıza büyük baskı yaratır diyorlar ki haklılar da. Şimdi bakın böyle bir iktisadi veri vardı.
Ve bu e, bozuk e, ekonomik yapının üstüne zaten biliyorsunuz enflasyon kötü, işsizlik kötü, cari açık var, e, U Y P'de büyük açıklar var ve bunun üstüne bakın bir de siyasi bir rüzgar esiyor. Adeta siyasi bir fırtına olabilir dediğimde şunu görüyorum ben. Biden ofise geçti arkadaşlar ve Biden'ın çalışma arkadaşlarına baktığımız zaman önümüzdeki dönemde Türkiye'yi gerçekten zorlayacak isimleri görüyorum. Bakın kimdir bu isimler? Bu siyasi analizi de yapmamız lazım ki önümüzdeki dönemde ekonomide ve dolarda neler olabileceğini bir şekilde tahmin edebilelim. Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Amerika'nın Suriye siyasetinin mimarı olarak biliniyor arkadaşlar. iki bin on üç iki bin on beşte Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcılığı, iki bin on beş iki bin on yedi arası Dışişleri Bakan Yardımcılığına yükselmiş ve özellikle bu dönemde e, Avrupa Birliği ile Türkiye, Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilerin bu Suriye nedeniyle bozulduğu döneme e, denk geliyor. Ve bu Blinken arkadaşlar Y P G'nin silahlandırılmasının da en büyük mimarlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu adam şimdi Dışişleri Bakanı. Önümüzdeki dönem ne olacağını siz düşünün. İkinci, ikinci isim, bakın bunlar kritik isimler. Yani başımıza neyin geleceğini bu isimlerin geçmişte yaptıkları icraatlar çok net gösteriyor. Savunma Bakanı Lloyd Austin, emekli orgeneral arkadaşlar. iki bin üçte Amerika'nın Irak'ı işgali sırasında tümen komutanlarındanmış. Daha sonra işte CENTCOM'un başına geliyor. iki bin on üçte bakın IŞİD'in doğuşu, iki bin on dörtte Suriye'de Rakka'da, Irak'ta Musul'u ele geçirmesi, Kobani kuşatması, Erdoğan'ın aynı dönemde Obama ile ters düşmesi ve P K K Y P G'nin e, güya IŞİD'e karşı eğitilip bir ordu haline getirilme çalışmalarının da mimarlarından birisi bu beyefendi. Ee, özetle planlamasını e, Blinken'in yaptığı ve Ankara'yı bu Suriye politikasında e, ters köşeye düşüren e, politikanın uygulayıcısı. Bakın birisi planlayıcı, diğeri uygulayıcı. Ve en en sıkıntılı isme geliyorum. Orta Doğu ve Kuzey Afrika temsilcisi Brett McGurk. Arkadaşlar McGurk fırtınası bu yüzden esebilir diyorum. Neden? Ne McGurk Ankara'yı sever, ne Ankara McGurk'ü sever arkadaşlar. Ee, Türkiye McGurk'ü direkt P K K'nın hamisi olarak görüyor. Ee, ve burada McGurk'ün atanmasıyla beraber zaten ben e, Kürt ajanslarını falan da izlediğimde orada müthiş bir sevincin olduğunu gördüm arkadaşlar. E, burada e, McGurk'ün tabii ki sadece Türkiye'nin üzerinde yürümesi, sadece işte e, Kürt demeyelim. Netice itibariyle e, Kürt kardeşlerimiz bizim içimizde yaşayan insanlar. Ama bir de e, Ankara'nın politikasıyla silahla mücadele eden bir grup var.
O grubun işine çok yarayacak arkadaşlar ve e, özellikle McGurk'ün onlarla olan faaliyetleri birazcık artacak ve burada sadece e, bakın güney sınırlarımızda değil, e, burada İsrail, Filistin vesaire, Mısır, Kuzey Afrika gibi özellikle Libya, buralarda McGurk'ün Türkiye'yi sıkıştıracak e, çok sert politikaları Biden'a tavsiye edeceğini e, düşünüyoruz ki McGurk'ün e, kariyerine baktığımızda bunu görüyoruz zaten. İşte bu noktada büyük sıkıntılar olacak ve bir de bir de arkadaşlar bir isim daha var. Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan diye. E, bu arkadaş da iki bin on sekizde Politico'da e, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi vardı. Çok meşhur bir isim Eric Edelman. Onunla birlikte yazdıkları e, bir yazı vardı. Türkiye kontrolden çıktı. A B D'nin bunu söylemesinin zamanı geldi diye bir yazı vardı. Ve e, o yazıdan sonra arkadaşlar Trump birbiri ardına tweet atarak Türk ekonomisini nereye sokmuştu? Brunson'ı bahane ederek çok büyük bir şoka sokmuştu. Netice itibariyle arkadaşlar bu isimleri üst üste koyduğumda bahar aylarında, yaz aylarında Türk Dışişleri politikasının oldukça terleyeceğini düşünüyorum. Burada ne yapılabilir? Büyük tavizler verilebilir ama taviz tavizi doğurur. Büyük tavizler verilirse Türkiye'de iktidar çatlar. M H P bir şekilde buna eyvallah der mi demez mi? Bu önemli. E, netice itibariyle işler hem siyasette karışacak. Buna bağlı olarak da dönüp bunun ekonomiye etkileri olacak. Ekonomiyi anlattım zaten. Hem cari açık hem U Y P nedeniyle oldukça sıkıntılı bir durumda. Kurlar oldukça e, yani şu an e, bir bıçağın sırtında gidiyor. Üstüne bir de bu baskı geldiğinde e, işimiz gerçekten e, önümüzdeki dönemlerde zor olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.